Merhaba sevgili At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 26 Nisan 2025 Cumartesi İzmir 2. Altılı Ganyan'la ilgili önerilerimi sizlere aktaracağım. Günün 5. koşusu birlikte 2. Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesinde koştuğu 3 yarışında her geçen gün aşama kaydettiğini gördüğüm 12 numaralı Cevher Kent benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Rakip hanesinde 2 numaralı In the Solid Sky ve 9 numaralı Ringo Ringo öncelikli rakipleri. Daha sonra çizgi arkasında 5 numaralı Ramona ve 6 numaralı Bay Yağız yazarak bu koşuyu 5 isimle geçebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olan günün 6. koşusunda ise öncelikli yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan 4 numaralı Edoras diyeceğim sizlere. Rakip olarak 1 numaralı Hasan Dağı ve 2 numaralı Tolga Reis ikilisi bu safkanın rakip olarak önereceğim iki safkan olacak. Çizgi arkasında 8 numaralı Mickey Blue Ice ve 14 numaralı Visteria'da geniş kurgularda muhakkak değerlendirmenizi önereceğim. Günün 7. koşusunda yani ikinci altıganın 3. ayağında ise öncelikli 5 numaralı Kayaların Şahı diyeceğim. Bu safkanın bence son çim yarışları bile gayet başarılı. Bu kez kum piste çok daha etkili olacaktır. Rakip hanesinde ekürlerden 2 numaralı Nal Dökenli diyeceğim. Bu iki safkanı ekonomik kurgularda öncelikli olarak önereceğim. Çizgi arkasında 11 numaralı Yan Kalp ve ağır kilosuna rağmen sonlardaki etkili sprintiyle 1 numaralı Saluki'yi de değerlendirmenizde fayda var. Ve geçelim günün 8. koşusuna. Yani ikinci altılı ganyanın 4. ay olan koşuya benim öncelikli önereceğim isim vermiş olduğu 46 günlük arayı idman pistindeki çok iyi hazırlıklarla değerlendirdiğini düşündüğüm 8 numaralı Yemen Rüzgarı ile başlayacağım. En ciddi rakibi tabii ki çok formda olan 1 numaralı Şeker Ahlal olmasını bekliyorum. 8-1 ekonomik kurgularda öncelikli önereceğim iki isim. Her ne kadar idman pistte iyi görünmesine rağmen bir türlü kazanmayı beceremeyen Varlık Efesi bu iki safkanın eksik ya da kötü koşması halinde devreye girecek bir diğer isim olarak değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ve geçelim günün 9. koşusuna. Yani ikinci altılı ganyanın 5. ayağı mücadelesinde 1 numaralı Akkobak sevdiği pist ve mesafede en şanslı isim pozisyonda, rakip hanesinde ekürlerden 6 numaralı Fırat Baba diyeceğim. Daha sonra 8 numaralı Mikser son üçüncülüğü gayet tatminkar ve son olarak da çizgi önünde 14 numaralı Kudüs'ü diyeceğim. Aradan sonra gördüğü yarışlarla kondisyon kazanan Safkan. Bu safkanı da ekonomik kurgular öncelikle değerlendirsinler. Çizgi arkası da 5 numaralı Bay Turbo'yla böylelikle bu koşuyu da 5 isimle geçebilirsiniz. Günün kapanış mücadelesi olan 10. koşusunda ise ben yarışa aradan sonra koştuğu iki yarışta kondisyon açığını çok önemli şekilde kapattığını düşündüğüm 3 numaralı Argeşti isimli safkanın bugün kazanmasını bekliyor. Ve siz sevgili dostlara ikinci altılı ganyan üzerinde bank olarak son ayaktaki 3 numaralı Argeşti'yi önereceğim. Herkese bol şanslar diliyorum.